Merhaba Doğan. İyi dinlemeler. Otostopçunun Galaksi Rehberi 4. Kitap. Elveda ve Bütün O Balıklar İçin Teşekkürler. 16. Bölüm. Arthur Taunton'daki bir barın arkasındaki çöp tenekelerini karıştırarak geçirdiği ve hiçbir şey ne piyango bileti ne de telefon numarası bulabildiği iğrenç pazar gününün ardından Fenchurch'ü bulabilmek için elinden gelen her şeyi yaptı ve o daha çok şey denedikçe haftalar geçti. Kendine, kaderine, dünyaya ve dahasına, havasına öfkeleniyordu. Bu üzüntüsü ve öfkesi sırasında onunla karşılaşmadan önce oturduğu benzin istasyonunun lokantasına bile gidip oturdu. En çok böyle ince ince yağmasına sinir oluyorum. Lütfen yağmurdan şikayet etmeyi kes artık diye seslendi Arthur. Yağmur kesilseydi ben de şikayet etmeyi keserdim. Bak ama sana yağmur kesildi. Sonra ne olacağını anlatayım mı? Hayır, kükreyecek, ne gökyüzü kükreyecek. Arthur kahve fincanının üzerinden dışarıdaki berbat havaya baktı. Burasının bulunabileceği en anlamsız yer olduğunu fark etti. Onu buraya mantığından çok batıl inancı çekmişti. Bununla birlikte kader böyle rastlantıların gerçekten de mümkün olabileceği düşüncesiyle onu aldatmak istercesine onu son gelişinde karşılaştığı kamyon şoförüyle yeniden karşılaştırmıştı. Onu görmezden gelmeye çalıştıkça kendisini adamın can sıkıcı konuşmasının yarattığı girdabın çekimine daha çok kaptırıyordu. Sanırım dedi Arthur belli belirsiz bir sesle. Bunu söyleme zahmetine katlandığım için kendi kendisine küfrederek yağış diyor. Ah, Arthur omuzlarını silkmekle yetindi. Gitmeliydi, yapması gereken buydu. Kalkıp gitmeliydi. Yağmur asla durmuyor diye yüksek sesle söylendi kamyon şoförü. Masayı yumrukladı, çayını döktü ve bir an önce öfkeden tütüyormuş gibi göründü. Böyle bir söze karşılık vermeden yürüyüp gidilmezdi. Elbette duruyor dedi Arthur. Bu pek de zarif bir karşılık sayılmazdı ama söylenmesi gerekiyordu. Hiç durmadan yağıyor dedi adam. Kendini kaybetmiş bir halde kelimelere tempo tutarak masayı yeniden yumrukladı. Arthur başını salladı. Hiç durmadan yağdığını söylemek aptalca dedi. Adamın kaşları hayretle yükseldi. Aptalca mı? Neden aptalcaymış? Hiç durmadan yağıyorsa hiç durmadan yağıyor demenin nesi aptalca? Dünya yağmadı.
Darlington'da yağdı. Arthur uyanık bir şekilde duraksadı. Dün bana nerede olduğumu mu soracaktın diye sordu adam. Hayır dedi Arthur. Ama sanırım tahmin edebilirsin, öyle mi sanıyorsun? D ile başlıyor. Öyle mi? Ve orada bardaktan boşanırcasına yağıyordu. Orada oturmamalıydın arkadaş dedi neşeyle yanlarından geçen tulum giymiş bir yabancı. Orası fırtına bulutu köşesi. Bizim Raindrops Keeps Falling on My Head için ayrılmış köşemizdir orası. Burasıyla güneşli Danimarka arasındaki her otoyol lokantasında böyle bir köşe ayrılmıştır. Benim sana tavsiyem uzak dur. Hepimiz öyle yapıyoruz. Nasıl gidiyor Rob? İşler yoğun mu? Kaygan yol lastiklerini taktın mı? Ha ha ha. Tulumlu adam oradan rüzgar gibi uzaklaşarak yakındaki masalardan birine bir Brit Eklund fıkrası anlatmaya gitti. Görüyorsun ya, bu serserilerin hiçbiri beni ciddiye almıyor dedi Rob McKenna. Ama diye ekledi, karanlık bir ifadeyle öne eğilip gözlerini devirerek. Ama hepsi söylediklerimin doğru olduğunu biliyor. Arthur kaşlarını çattı. Karım gibi diye tısladı McKenna, dört mevsim nakliyatın tek sahibi ve şoförü. O bunun saçma olduğunu ve benim boş yere abartıp huysuzlaştığımı söylüyor. Ama dramatik bir tavırla duraksadı ve gözlerinden etrafa tehlikeli bakışlar fırlattı. Ona ne zaman telefon edip eve gelmekte olduğumu söylesem hemen çamaşırları topluyor, kahvesinin kaşığını iki parmağı arasında çevirdi. Buna ne diyorsun? Benim bir defterim var diye devam etti. Bir defterim var, bir günlük. 15 yıldır tutuyorum. Şimdiye kadar gittiğim her yeri kapsıyor. 15 yılın her gününü. Ve orada havanın nasıl olduğunu, bütün İngiltere'yi, İskoçya'yı, Galler'i gezdim. Bütün Avrupa'ya, İtalya'ya, Almanya'ya, Danimarka'ya gidip geldim. Yugoslavya'da bulundum. Hepsi orada işaretli ve kayıtlı. Kardeşimi ziyaret ettiğim zaman bile diye ekledi. Seattle'dadır kendisi. Pekala dedi Arthur. Nihayet gitmek için ayağa kalkarak. Belki de onu birilerine göstermelisin. Göstereceğim dedi Rob McKenna. Gösterdi de. 17. bölümde kalıyor.